Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba diyelim. Uzun bir aradan sonra yeniden biz kış kampları için yollardayız. En son akülerimizi evde şarj etmiştik. Kışlıklarımızı aldık, yazlıklarımızı bıraktık ve Antalya'ya tekrar döndük. Karavanımız Antalya'daydı. Daha önceki videoyu izleyenler oradan biliyordur tabii ki. Tekrar şimdi Antalya'dan çıktık. Fethiye'ye doğru sahil şeridinden seyir halindeyiz. Şu anda da nereye geldik? Kumluca'ya bağlı Mavikent'e geldik. Mavikent'te biz daha önceki eski videolarımızdan izleyenler olursa bilirler. Biz Mavikent'in sonunda Karaöz yoluna giderken hemen yolun altında sahil şeridinde bir yer vardı. Orada durmuştuk. Yine orası da duşu ve suyu olan bir yerdi. Tuvaleti yoktu, elektrik yoktu. Yani deniz kenarında bir yerde. Orayı çekmiştik ama burayı bilmiyorduk. Burayı sonradan öğrendik. Hadi dedik buraya da girelim. Güzel de bir yer. Yılbaşını yine burada geçireceğiz. Şimdi burası arkadaşlar Kumluca'nın belediyesine ait bir parkın içindeyim. Tabii parkın içinde başka ne var? Şöyle size göstereyim. Bakımlı da bir park. Zaten arkadaşlar da çalışma yapıyor şu an burada. Evet arkadaşlar, şurası Kumluca Belediyesi'ne ait bir kahvehane, köyün kahvehanesi. Burası sabah saat 10'da açılıyor, akşamleyin 12'de kapanıyor. İçeride alkollü içecek de var. Alkollü içecek derken hani öyle çok fazla bir seçeneğiniz yok. Bira içebiliyorsunuz. İşte çerezlerden var. Ondan sonra çay ve çeşitleri, tost ve fiyatları uygun. 2,5 veya 3,5 TL olması lazım çay. Tost 35 lira. Bunların da buradan bilgisini vereyim. Bira da dışarıya göre 2 lira farklı. Yani dışarıda 50 liraysa burada 52 lira gibi. Evet arkadaşlar, burası da tuvaletler. Hem bizim karavanlara yakın hem de kahvehaneye ait bir tuvalet. Ve şöyle de göstereyim size. Parkın içinde yine böyle bir spor tesisi var. Onun öbür tarafında yine spor aletleri var. Şimdi birazdan yine önünden geçeceğiz. Köydeki düğün ve herhangi bir tiyatro etkinliği için kullandıkları bir alan var. Öyle bir yer yapmışlar. Şimdi kahvehaneye doğru şöyle girelim. Arkadaşlar kahvehanenin şöyle bir güzel yanı var. Bunu sigara içmeyenler için bir şey olarak söyleyeyim. İyi bir yönü olarak söyleyeyim. Burası şimdi akşamdan arkadaşlar en son siparişlerini vermiş, oturmuş oyunlarını oynamışlar. Ya da içmiş kalkmışlar. Şimdi burası sigara içilen bölüm. Böyle tentenin altına yapmışlar. Yazın tabi burayı açıyorlarmış. Kışın biraz soğuktan veya rüzgardan korunmak için de kapatıyorlar. Burası var. Şu iç kısımda da sigara içilmiyor. Evet, sosyal belediyeciliğin yine bir örneklerini burada görüyoruz. Sağ olsun belediye başkanı bu şekilde bir imkan sunmuş. Şuradan şöyle geçelim. Size önce şurayı bir göstereyim.
Şuradan devam edelim. Evet arkadaşlar, navigasyonla geliş yönünüz sizi şu yola çıkartıyor. Ben direkt burayı da çekeyim size arkadaşlar. Navigasyonun izlediği yol şu yol arkadaşlar. Yine bakın ileride hemen ormanın etrafından dolaşarak buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Şuradan şu şekilde sahile iniyorsunuz. Bakın şu bölüm komple boş. Yani sezon dışında çok rahatlıkla buralarda kalabilirsiniz arkadaşlar. Burası da ileride bir tane koy var. Oraya doğru gidiyormuş. Daha biz geçmedik ama gün içerisinde bir geçip gezeceğiz oralarda. Buradan böyle burada konaklayabilirsiniz. Hemen şurada bakın şöyle su doldurabileceğiniz ve duş kabini olan bir yer. Evet, şu şekilde şuradan suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Burası soyunma kabinleri. Hemen şu hortumun olduğu aparata biz hortumumuzu taktık. Şurada durduk, suyumuzu, hortumumuzu çektik, doldurduk. Yani anlayacağınız, sizi buraya gelirseniz ilk karşılayacak olan şey, en çok ihtiyacınız olan şey. Yani su sizi karşılıyor. Buradan da yine şöyle parkın içinden geçelim. Şimdi burada yine belediyeden personel arkadaşlar çalışma yapacak. Büyük ihtimal şurada bir yapay havuz var. Orayı ya boşaltacaklar ya temizleyecekler. Bu hortumu o yüzden koydular buraya. Evet, şurada bir çalışma yapacaklar. Arkadaşlar kış kampı diyerekten yola çıktık ama biz sahil şeridinde bir kar görmeyeceğiz büyük ihtimal.
Şuradan geçelim. Şimdi biraz önce size ilk navigasyonun geliş yönünde, yani navigasyonun sizi getirdiği yönde ilk bir duş kabin ve su dolduracağınız yer karşılığı ödemiştim. Şimdi bir tane de aynısından şurada var arkadaşlar. İki tane. Evet, şurada şu yolun sonu takriben 1 kilometre falan yürüme mesafesi yine. İleride bir market var şu binaların altında. İleride yolun tam karşısındaki. Burada da yine su doldurabileceğiniz az öncekinin aynısı bir yer var. Şimdi yazın büyük ihtimal şuradaki evlerden dolayı belki karavanları buraya park etmeye izin verilmediği durumlar oluyormuş. Buranın halkından dolayı. Ama şu duşakabinden öbür taraf sezonda büyük ihtimal uygun olacağını düşünüyorum. Buradaki gelen karavancı arkadaşların da çoğu bilmiyor ama hani biz buradaki daha önce durup da daha önce gelen karavancı bir arkadaşla sohbet ettiğimizde şuradaki evler hani kimisi evimin önünü kapatıyorsun kardeşim kaldır diyormuş. İşte bazen içip böyle uygunsuz çamaşır yıkayıp asmalar falan derken kötü görüntülerden dolayı çoğu kişi bu evin önüne karavanı park ettirmiyormuş ama şu an yazlık olarak kullandıkları için burayı şu anda çoğu kişi evinde yok. Kalanlar da zaten mesela bir tane karavancı arkadaşımız söylemiş ya buraya park etsek sıkıntı olur mu sizin için olur mu demiş ya siz de bize bir komşu geldiniz falan diyerekten.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, halka gerçekten misafirperver. Yani öyle çoğu yerde biz gittiğimiz yerlerde işte karavancı deyip ötelendiğimiz durumlar yaşadık. Ya da hani o bakışlarıyla siz yabancısınız tarzında bakışlarla dışladıklarını hissettiğim süreçler oldu. Evet, bizim karavanımız da burada arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu yolun devamı Mavi Kent'in sonuna gidiyor. Oradan sonrası zaten Karaöz diye geçiyor. Karaöz yolu üzerinde hemen yolun alt tarafında kalan bir kısım var. Biz daha önce orada konaklamıştık. Orada da sadece duş alınan ve yine buradaki gibi kabin olan bir yer var. Karavancılar oradan suyunu dolduruyordu. Biz daha önce orada konaklamıştık. Burayı bilmiyorduk. Burayı da şimdi geçerken bir uygulamadan gördük. Hadi bir inelim bakalım dedik. Hoşumuza da gitti. Şimdi yılbaşını burada geçireceğiz. Yılbaşından sonra Fethiye'ye doğru devam edeceğiz. Yine yol üzerinde video çektiğimiz yerler de oldu ama Demre tarafına geçememiştik. Özellikle birçok karavancı kardeşimiz bilir ki şu an videoyu izleyenlerden Demre'de belediye kesinlikle karavancı durdurmuyor sezonda. Ama şimdi sezon sonunda durdukları söyleniyor ama ne derece durduruyorlar onu da bilmiyoruz. Şimdi gidince göreceğiz. Eğer güzel bir yer bulursak oradan da çekim yapacağız. Şimdilik size aktaracağım bu kadar arkadaşlar. Bir kahvaltı hazırlığı yapalım. Sonrasında yine drone görüntülerimizle sizden buradan çekimler yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere.
Müge Hanım, İbrahim Bey Bengül'ün annesi Fatma Hanım'ı aradı. Ben dedi bugüne kadar dedi fark ettiysen dedi canlı yayına dedi çıkmadım. Senin kızın için kötü bir şeyler söylemedim. Onun suçlu olduğu
Vay sıcak ama ha.
21 derece.
Saat kaç? Telefona baksana arkandan.
Saat 11:20 geçiyor.
11:20 geçe saat 21 derece. Derece 21.
Tabii hep öyle oldu ki zaten. Kış kampı dedik. Bir türlü kıştan kurtulamıyoruz. Yine yazlıklar üstümüzde.
Hı? Allah'tan bir iki yazlık bırakmışız ha.
Evet, burada kalmıştı. Çoğusunu götürmemiştim zaten. Yarı yarıya götürmüştüm.
Antalya'ya kış gelmiyor. Herhalde hiçbir zaman da gelmeyecek. <laughs>
Biz kar kampına büyük ihtimal şeye geçeriz. Fethiye'nin üst tarafına çıkarız. Dağ tarafına. Başka kar göremeyeceğiz biz.
Ya da seneye başka yere gideceğiz. Kar olan <laughs> yerlere. Herkes şortlu tişörtlü dışarıda, görmüyor musun? Denize girdiler işte.
Dün girdik.
Evet.
Bugün kaçı? 29 değil mi?
Hı hı.
27'si. Aralığın 27'sinde denize girdik.
Evet.
Ve su hala şeyden sıcak ama Ege'den daha sıcak şu anda.
Ege'de normalde buraya göre soğuk değil mi zaten normalde de yazında?
Hı.
Burada daha sıcak.
Yazın da soğuk. Şu an kış olmasına rağmen burası Ege'nin suyundan daha sıcak.
Evet.
Tost birer tane mi yaptın?
Ekmeğimiz o kadar da. <laughs> Bundan sana dört tane de yapsam yersin. Değil mi?
Adamın sucuğu da malzemesi de güzelmiş ama.
Hmm, güzelmiş. Fena sayılmaz. Kaşar yarım yağlıydı. Yine iyi yarım yağlı olmasına rağmen.
Yok yok güzel. Marketteki o patates püreleri gibi değil.
Markettekine göre iyi canım.
Dolap büyük olacak, birer tane daha alacaksın aslında.
Dolap anca o kadar zaten, çok şey yapmaz ya.
Vallahi.
Bozulur diye. Ev gibi olsa alırsın. Evin buzdolabında olabilir ama bu anca muhafaza ediyor zaten. De ziyan olur diğer türlü. Ekmeğe devam.
Bu sabah seni pek kibar gördüm. Hayırdır? <laughs>
Ne bileyim ya, böyle bir fazla mı uyuduk, ne yaptık?
Yo. Her zamanki saatte uyuduk, uyandık.
Kibarlıktan değil canım, niye kibar olayım? Yani kaba olacak bir durum da yok şu anda.
Yok sen hani yemek yemeye biraz daha <laughs> yatkınsın ya o konuda.
İşte çok uyuduk, kendime gelemedim. Saat geçti. Her gün 8.30-9'da yapıyorduk.
Hmm. Neyse artık akşama kadar bir şey yemezsin. Öğlen olmuş zaten.
Baksana şu tereyağını falan.
Gurmelik sende var. Ben çok anlamam. Sen iyi diyorsan iyidir. İyi iyi bak yumurtaya da katmıştım. İyiymiş tereyağı. Anneciğinin reçeli ye.
Az mı verdi çok mu?
<laughs> Bir kavanoz. Biz şey yapmadık hani karavanda da çok yer olmuyor ya nereye koyacağız diye eve gitseydik daha çok verecekti. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımıza devam ederken sizi drone görüntüleriyle baş başa bırakalım. Tekrar yeni bir videoda yine bir arada olmak üzere. Şimdilik herkese
Hoşça kalın.
hoşça kalın diyelim.